Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bomba gibi bir videoyla Arkadaşlar uzun süredir sizinle beraber değiliz ama çok mükemmel bir videoyla şu an karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olalım.
Abone olalım.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlara ekleyebilirsiniz. Videomuza başlayalım.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ee, haftada kaç kere kendinizi tatmin ediyorsunuz?
Oo. Ee, bu çok ciddi bir soru oldu şu an. İnanın bilmiyorum.
Kafanıza ne geçerse olabilir.
Şöyle söyleyelim. Düşünmem lazım. E, bayağı oluyor yani. Bayağı oluyor dediğim aralıklar oluyor. Her gün değil ya da her hafta değil. Yani
Edepsiz şerefsiz.
mesela öyle.
Başka bir cevabım var mıydı?
Yok.
Teşekkürler.
Abi.
Merhaba.
Abi ufak bir sorunuz vardı. Cevaplayabilir miydim?
Cevaplayabilir, cevaplamaya çalışalım bakalım. Sorun.
Ee, abi haftada kendini kaç kere tatmin ediyorsun?
Ne diyorsun sen kardeşim? Ne tatmini? Yürü git abi. Sağ ol kardeşim.
Bir şeyler sorunuz vardı. Cevaplayabilir miydim?
Tabii ki.
Kanka haftada kendini kaç kere tatmin ediyorsun?
Kanka ona vakit yok işten güçten daha yeni işten çıkıyorum.
Ciddi mi?
Vallahi öyle. Ben kendimi tatmin etmeme ettiririm.
Teşekkürler kanka cevap için. Merhabalar.
Merhaba.
Bir ufak sorunuz vardı. Cevaplayabilir miydiniz?
Evet.
Haftada kendinizi kaç kere tatmin ediyorsunuz?
Tatmin derken
Her konuda fark etmez.
e, kavga konusunda ise eğer bayağı oluyor yani. Çünkü çok üstüme geliyorlar o yüzden.
Haftada mesela kaç kere? 1, 2, 3, 4.
Beş kere falan yani. <laughs> Çok şey sıkıntılı oluyor o yüzden.
Teşekkürler röportaj için.
Rica ederim.
Uzadı kendini cevaplayabilir miydiniz?
Cevaplarız abi.
Ee, haftada kendinizi kaç kere tatmin ediyorsunuz?
Haftada.
Evet.
En az 5.
En az 5. İki günü boşsun.
Öyle değil abi. Bazı günler <laughs> kendime dinleniyorum abi.
Ee, kanka sen
Abi ben tatminim. Benim ihtiyacım olmuyor zaten.
her gün mü diyorsun yani?
Her gün. Her gün farklı biri.
İyi güzel kanka. Teşekkürler eyvallah röportaj için. Abi gençler ufak bir sorum vardı. Cevaplayabilir miydiniz?
Tabii cevaplarız.
Ee, haftada kendinizi kaç kere tatmin ediyorsunuz?
2. Ben bazen hiç edemiyorum.
Başka?
Başka?
Yok mu yani böyle haftada sadece iş mi?
Ya o anki duruma bağlı ya. Psikolojik olarak.
Teşekkürler röportaj için. Merhaba abi.
Merhaba.
Ufak bir sorumuz vardı. Cevaplayabilir misiniz?
Tabii buyur.
Ee, kendinizi haftada kaç kere tatmin ediyorsunuz?
Kardeşim almayayım ben bu soruyu ya. İyi günler.
Teşekkürler.